Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ülkemizdeki yaşanan bu son olaydan dolayı herkesin yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Geride kalanlarımız için de herkese sabır diliyorum. İnşallah en kısa sürede eski güzel günlere dönmeyi ümit ediyorum. Onun dışında bugün yine sizler için Başak Burçları için bir açılım yapmak istedim. Her zaman olduğu gibi kanala abone olan arkadaşlar için niyet ediyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi sevgili Başak Burçlarının aşk ve kariyer hayatları için genel olarak şöyle bir bakacağız. Evet. Başlayalım bakalım şöyle. Kartları da koydum. Evet. Asılan Adam kartı, Tılsım Yedilisi, Kupa Prensi, Dünya kartı. Şimdi bir süredir kariyer hayatlarında bir gelişme bekleyen, bir değişim, dönüşüm süreci bekleyen ama bu değişimi bir türlü yaşayamayan Başak Burcu arkadaşlarım olabilir. Bir hareketlilik olsun istiyorsunuz kariyer hayatınızda. Belki bir yere iş başvurusu yaptınız, cevap bekliyorsunuz ama beklediğiniz cevap bir türlü gelmiyor. Kartlar diyor ki bu bekleme döneminiz artık sona ermiş. Bu kariyer hayatınızla ilgili beklediğiniz şey her neyse bu olacak. Yakın zamanda bu anlamda olumlu bir yanıt almanız mümkün. Peki bu haberden sonra bu iş sizin için sağlıklı olacak mı, ona bakalım. Tılsım Kraliçesi, Tılsım İkilisi, Şeytan kartı, Kılıç Yedilisi. Bu haber geldikten sonra bu işle ilgili bir konuda kararsız kalabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki şu işte vardı, acaba orayı da mı bekleseydim, oradan mı acaba haber gelirdi, ne olacaktı acaba diye bir bekleyebilirsiniz. Fakat sorumluluk aldığınız noktada, net davrandığınız noktada ve bu işle ilgili elinizden gelen sorumluluğu yaptığınız noktada bir olumsuzluk göstermedi kartlar ve çok uzun bir vadede değil, Şubat ayı gibi veya Mart ayının sonu gibi bu işle ilgili beklediğiniz gelişmeyi ve haberi alabilirsiniz, yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Peki devam edelim sevgili Başak Burçları için başka neler olacak? Adalet kartı, Değnek sekizlisi, Kılıç sekizlisi, Tılsım sekizlisi.
Terazi burcu birisinden yine bir haber bekleyen bir arkadaşım olabilir. Veya bir ilişkisinde partneri terazi burcudur. Ya da terazi ikizler kova burcudur. Partnerinden çok hızlı bir şekilde bir haber almış ve ayrılmak zorunda kalmış olan bir arkadaşım olabilir. Yani partneriniz size net bir şekilde şunu demiş olabilir: Ben artık bu ilişkiyi yürütmek istemiyorum, yürütemiyorum. Ayrılmak istiyorum, yoluma farklı bir şekilde devam edeceğim demiş olabilir. Fakat bu zorunlu bir ayrılıkmış arkadaşlar. Partnerinizin de elinde olan bir şey yokmuş. Yani bu kişi mecburi bir şekilde şehir değiştirmek zorunda kalmış olabilir. İşini değiştirmek zorunda kalmış olabilir. Sizin bulunduğunuz şehirden başka bir yere gitmek zorunda kalmış olabilir ve burada tılsım sekizlisiyle birlikte de gördüğümüz gibi sıfırdan bir başlangıç yapıyor bu insan hayatında. Bir şeyleri değiştiriyor. Bu yüzden bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Peki sizi başka neler bekliyor ona bakalım. Joker kartı, Tılsım Şövalyesi, Kupa Beşlisi, Değnek Kralı. Burada birisinden yine çok güzel bir haberiniz gelecek. Bu haberin ardından büyük bir ferahlama yaşayacaksınız. Yine bu sosyal hayatınızda ya da iş hayatınızda bir haber olabilir. Bir terfi haberi alabilirsiniz. Bir yükseliş haberi alabilirsiniz. Belki şu anda çalıştığınız yerde normal bir pozisyonda çalışıyorsunuz. Fakat ilerleyen zamanlarda bu alacağınız haberle birlikte bu iş yerindeki konumunuz artık bir yönetici konumuna yükselmeyle devam edecek olabilir diyor kartlar. Bu anlamda çok olumlu bir süreçte olabilirsiniz. Peki devam edelim. Kupa üçlüsü, Tılsım Kralı, Kılıç üçlüsü, İmparator kartı. Şimdi arkadaşlar burada ilişkisi üçüncü bir kişi nedeniyle bitmiş olan bir arkadaşım mı var? Böyle bir şey yaşadıysanız eğer bu insanın sizi yarı yolda bırakıp gitmesi sizi üzmüş olabilir. Bu insan özellikle yay burcu olabilir. Koç, aslan, yay burcundan olabilir. Bir şekilde siz bu insanın başka birisiyle birlikte olduğunu duymuş olabilirsiniz. Ya da bir şekilde mesajını, bir hareketini yakalamış olabilirsiniz ve üzülmüş olabilirsiniz diyor kartlar. Fakat bu insan sizi üzdüğü kadar üzülecek olarak gördüm. Yani bu ayrılığın arkasından bu size yaptıklarını yaşadığını göreceksiniz olarak gördüm. Ve Mart ayı gibi bunun haberi size gelebilir. Bu insan şu anda sizin düşündüğünüz kadar mutlu değil olarak gördüm. Ve siz bu haberi aldıktan sonra içiniz biraz daha rahatlayacak olabilir. Bu anlamda bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ve Nisan ayı gibi sizin aşk hayatınıza da bu insan dışında birisi girebilir olarak gördüm. Yani olumlu, hayırlı gelişmeler var olarak gördüm. Peki sevgili Başaklar için devam edelim.
Değnek ikilisi, güneş kartı, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Şimdi ikili bir vade önce, 2 ay önce veya 2 yıl önce siz bir şey yapmış olabilirsiniz, bir işe girmiş olabilirsiniz, bir ilişkiniz başlamış olabilir. Bu ilişkiyle ilgili artık bir aydınlanma yaşamışsınız diyor kartlar. Yani sizin için belki o iş ya da o ilişki bugüne kadarki ulaştığınız son noktaydı. Belki en iyi formu buydu sizin için. Çok mutluydunuz ama bir anda bir aydınlanma yaşamışsınız ve bu durumun sizi aslında mutlu etmediğini ve sizin üstünüzde bir yük oluşturduğunu fark etmişsiniz. Bu iş yerinden veya bu ilişkinizden ayrılmayı, bırakmayı tercih edebilirsiniz. Peki bu ayrılığın ardından ne yaşanacak sizin için? Ne olacak bu ilişki veya işse? Buna bakalım. Denge kartı, kupa ikilisi, kupa kralı, aziz kartı. Arkadaşlar bu yaşayacağınız ayrılık veya işte iş değişimi neyle ilgiliyse siz bu senaryoyu daha iyi biliyorsunuz şu anda bunu yaşayan Başak Burcu arkadaşlar. Bu ayrılığın arkasından kısa bir süreliğine şuradaki kılıç onlusundaki durumu evet yaşayacaksınız ama süreç değişecek sizin için o aşamadan sonra ve daha mutlu olacaksınız. Yani orayı bıraktığınız için bir aydınlanma yaşayacaksınız ve bu sizin karakterinize, kişiliğinize olumlu bir değişiklik olarak yansıyacak diyor kartlar. Hayatınızdaki aslında dengede sandığınız birçok şeyin dengede olmadığını fark edip daha dengeli bir hale sokacaksınız ve çok güzel bir ikili buluşma, görüşme, anlaşma var. Ya oradan çıkıp yeni bir işe gireceksiniz. Bu anlamda sizin için çok güzel olacak. Ya da yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Evet, ruh eşim dediğim kişiyle tanışacaksınız ve sizin için çok olumlu bir dönemin başlayacağını gösteriyor kartlar. Peki devam edelim sevgili Başak Burçları için. Yıldız kartı, kılıç altılısı, İmparatoriçe kartı, Tılsım dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar sizin çok değer verdiğiniz, çok sevdiğiniz birisi olabilir. Bu insanla uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Ve gerçekten aranızda engeller, mesafeler olduğu için bu insanı çok özlüyor veya kıskanıyor olabilirsiniz kendi içinizde şu anda. Kartlar diyor ki bu engeller kalkacak. Bu engellerin nasıl kalkacağını zamanla göreceksiniz, zamanla çözeceksiniz diyor. Ve bu insanla bir kavuşma yaşayacaksınız. Şu anda bir şehir veya ülke engeli olan arkadaşım varsa hoşlandığı kişiyle veya aklındaki kişiyle, bu kişiyle barışma, görüşme var olarak görünüyor. Sadece şu engeli kafanızda büyütmemeniz gerekiyor ve o engelle ilgili daha olumlu, pozitif, net bir adım atmanız, net bir aksiyon almanız gerekiyor olarak çıktı. Peki devam edelim.
Görüştükten sonraki süreç nasıl olacak sizin için? Yani engeller kalktıktan sonra tılsıması, kader çarkı, değnek üçlüsü, güç kartı. Bu engellerin kalktığı dönem Mart ayından itibaren bu süreç başlayabilir ve Ağustos ayına kadar devam edebilir diyor kartlar ve kadersel anlamda bu süreçte evrenin sizi desteklediği, gerçekten de bu değişimi, dönüşümü yaşamanız gereken bir dönemde olabilirsiniz. Çok güzel bir süreç olacak sizin için ve kendinizi daha emin ellerde hissedeceksiniz. Yani o kişi sizin yanınızda olduğunda çok daha güçlü, çok daha iyi, çok daha hayat dolu hissedebilirsiniz diyor kartlar. Yani şuradaki şu kılıç altısındaki engeli kaldırdığınızda ve bunun sorumluluğunu aldığınızda, bununla ilgili gerekenleri yaptığınızda sizin önünüzün çok daha açık ve ferah olduğunu gösteriyor. Sevgili Başak Burçları, bugün bu haftalık yorumumuz sizin için böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğeniyorsanız beğenebilirsiniz ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.